Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu bütün oyuncaklarımızı deneyeceğiz. Hadi o zaman başlayalım. Bir kalbin yarısını tamamladınız arkadaşlar. Şimdi böyle kayboldu. <laughs> Şimdi ilk şu stres çarkına başlamak istiyorum. En yumuşak yeri, yerine başladık. Şöyle gelip de göstereyim size. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaş, arkadaşlar şöyle yapabiliyoruz. Masada da dönüyor. Böyle stres çarklı bir popit. Evet. Birinci oyuncağımız buydu arkadaşlar. Böyle koyalım. Şimdi bu da kalem kutusu popit. Hem de en güzel rengi seçmiştim. Her oyuncağı şöyle göstermek istiyorum böyle arkadaşlar. İçine biraz göremeyebilirsiniz. Karanlık çıkabilir. Şöyle iç, içi böyle arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. İkinci oyuncağımız da buydu. Evet. Dördüncü oyuncağımız. Bunu biliyorsunuzdur. Normal popit bu da. Ee, şöyle. Buradan görünüyor zaten bu. Böyle hemen oynamak istiyorum. Bunu da en yumuşak yerine geldik. Evet arkadaşlar, çok güzel. Bir de üçüncü oyuncak tamamlandı. Şimdi dördüncü oyuncak geldi ama çok güzel. Squishy köpek hali çok güzel. Şunu göstermek istiyorum buradan, çok tatlı. Şöyle burada da oynamak istiyorum, çok güzel. Isırıp böyle darmadağın edesim geliyor arkadaşlar. Evet. Dördüncü oyuncağımız da buydu arkadaşlar. Şimdi bunlar da e, oyuncak boru. Böyle çok güzel. Evet, bunu da yapalım. Bunu da yeni aldık arkadaşlar. Ee, şu Allah bunu diyorum ya. Şu, şu bir de bu. Ee, bunları ya yeni aldık. Bugün geldi. Bunu şöyle geri yapalım. Bir daha oynayacağım çünkü bunlarla. Evet, bunlar çok eğlenceli arkadaşlar ya. Nasıl bir şey bunlar ya? Çok rahatlatıcı bir ses var. Hiçbir şeye benzetemiyorum. Ay, çok güzel. Evet, bunu şöyle katlayalım, koyalım. Evet arkadaşlar, çok güzel. Evet arkadaşlar, nereden aldınız derseniz bu oyuncakları, bu oyuncakları Trendyol'dan, bunlar kırtasiyeden, bunu da kırtasiyeden, bunları Trendyol'dan bak. Şu, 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 bir de bu. E, bunu, bunu da kırtasiyeden, bu ikisini kırtasiyeden aldık. Bunu, bu üçünü kırtasiyeden aldık. Bunları da böyle şeyden aldık. Trendyol'dan. Evet, böyle çok güzel bir sesi var ama böyle yaparken daha da çok güzel oluyor. Geri katlarken arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi öbür oyuncaklarımı tekrar oynayacağım. Bunu da oynayacağım. Bunlar e, kaçta? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı idi bunlar da. altı. Evet arkadaşlar. Bununla oynamıştık ama ben gene de şurada yakınınızda yapmak istiyorum. Var. Şöyle gelebiliriz. Şöyle şurada. Evet arkadaşlar. Bu da oyun amaçlı. Böyle burada gülen yüz çıkıyor. Mesela diyelim ki e, şöyle. Mesela ben bunu çevirdim. Bakalım. Size üşümüş bir yüz çıktı. Bana ne çıktı bakalım. Öyle kalıyorsunuz. Bana da üşümüş yüz çıktı. <laughs> Evet arkadaşlar, çok güzel. Oyun amaçlı yapılmış bu da. Böyle çok güzel patlıyor. Evet. Bu tarafını da yapalım. Evet arkadaşlar, çok güzel bu. Ay, kuş çok güzel. Tekrardan göstermek istiyorum size bunu. Şöyle. Bakın. Şöyle. Siz de koklayabilirsiniz. İğrenç kokuyor. Şöyle göstereyim. Sıra normal popit'te. Bunu biliyorsunuzdur zaten. Şöyle. Ama öbür tarafını size dinleteceğim. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel yani. Popit ne diyeceğimi unuttum, o yüzden arkadaşlar dedim gene. Evet arkadaşlar. Allah, gene odamı yıkacağım şimdi. Bakın şöyle. Bum! <laughs> Çok güzel. Şunu şimdi ben susuyorum, size bunu dinleteceğim. Evet arkadaşlar, çok güzel. Evet arkadaşlar, tekrar şöyle göstereyim. Yönü tersi çok güzel. Şimdi kalem kutusuna geldik. Bu popitli kalem kutusu. Zaten daha yeni anlatmıştım. O yüzden hiç kimse unutmamıştır sanırım diye düşünüyorum. Evet. İçi çok güzel patlıyor yani arkadaşlar. Nasıl bir şey yani hiç bilmiyorum ya. Çok güzel patlıyor patır patır. Yani bu da bunlar da çok stres giderici bir oyuncak yani arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bunu böyle çeviremiyorsunuz ama böyle oyun oyun yapabiliyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Gene bir kalbin yarımını tamamladınız. Şöyle güzel bir kalp oldu. Sizin de sevgililer gününüzü kutluyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.